Gençler selam. Bugün sizlerle her sene çıkan coğrafya konularını hep birlikte inceleyeceğiz. Bir önceki videolarımızda ne yapmıştık? Fiziği, Türkçeyi ve diğer dersleri de incelemiştik. Coğrafya kaldı ve birkaç dersimiz daha var. Ne yapıyoruz? Hep birlikte her sene çıkan derslerin tüm konularını hep birlikte ele alıyoruz. Gelin bakalım şimdi coğrafyada 2012'den beri neler çıkmış hep birlikte görelim. İlk etapta en bankolardan başlıyorum. İklim bilgisi birinci konum, ikinci konu doğal afetler, üçüncü konu iç ve dış kuvvetler, dördüncü konu nüfus ve yerleşme diyoruz sevgili dostlar. Bunu kafama göre yazmadım. En çok çıkan konuları sırasıyla yazmaya çalıştık sevgili dostlar. Şimdi zaten ne yapacağız? Tablo şeklinde hepsini göreceğiz. Hadi gelin ne yapalım? Hiç videoyu uzatmayalım. Görmüş olduğun gibi 2015'ten 2023'e kadar doğa ve insandan 2015'te soru gelmiş, 2017, 18 ve 19'da soru gelmiş, 2020'den itibaren doğa ve insandan soru gelmiyor sevgili dostum. Dolayısıyla yüzeysel çalıştığın tüm dersleri eğer vaktin kalırsa da detaylarına çalışabilirsin. Dünyanın şekli ve hareketleri diyorum. 2022 ve 23'te soru gelmemiş. Sadece 2021'de soru gelmiş ve 2015'te soru gelmiş. Görmüş olduğun gibi çok da mühim olmayan bir konu gibi gözükse de 2024'te çıkıp çıkamayacağını kesinlikle bilemiyoruz. Coğrafi konumdan 2017'den beri soru gelmiyor sevgili dostlar. Harita bilgisi diyorum. 2023'te soru gelmemiş. 22'de gelmiş. Sene aşırı soru soruyorlar. 2023'te gelmediyse 2024'te gelebilir mi? Şu anki tabloya göre evet gelebilir sevgili dostum. Atmosfer ve sıcaklık diyorum. 2021 ve 22'de soru sorulmamış. 2020'de bir tane soru gelmiş. 19, 18, 17, 16 ve 15'te de soru gelmemiş sevgili dostlar atmosfer ve sıcaklıktan. İklim bilgisi diyorum. Bakın kazandıran 4 konuda kesinlikle vardı. 2021'den itibaren 23 dahil tümünde soru gelmiş. Sadece 2020'de soru gelmemiş sevgili dostum. 2015'te 1, 2016'da 2, 2017'de 3 soru gelmiş. Önemini sizler görmüş oldunuz. İç ve dış kuvvetler diyorum. 18 ve 19'da soru gelmemiş. 2020, 21, 22 sorumuz gelmiş sevgili dostlar. 2023'te soru gelmemiş ama 2024'te gelebilir mi? Bence gelir diyorum. Nüfus ve yerleşme diyoruz sevgili dostum. 2023'te soru gelmiş 2 tane. 2022'de soru gelmemiş. Onun dışında 2015'ten 2021'e kadar da tüm senelerde soru gelmiş sevgili dostum. Bakın 2 soru gelmiş. Bizim için çok kıymetli konular arasında. Türkiye'nin yer şekilleri diyorum. Bakın sadece 2017'de soru gelmiş ama onun dışında hiç soru gelmemiş. Bir sürpriz yapıp 2024'te sorarlar mı? Bunu kesinlikle bilemiyoruz ama yüzeysel çalışmanızda kesinlikle fayda var. Bakın vaktiniz varsa detaylandırmayı da unutmayın sevgili dostlar. Bu da bizim için çok kıymetli. Ekonomik faaliyetler diyorum. 2018'den 21'e kadar soru gelmemiş. 2022'de bir soru serpiştirmişler. 2023'te tekrar soru gelmemiş sevgili dostum. Bölgeler diyorum. 2020 ve 21'de soru gelmiş. Onun dışında son senelerde soru gelmemiş. 2015 ve 2016'da sadece gelen bir sorumuz var. O da neler? Uluslararası ulaşım hatları dediğimizde son yıllarda hiç soru gelmemiş sevgili dostum. Ama doğal afetler diye bir konumuz var ki 2020 ve 21 dışında her sene soru gelmiş. Bu da bizim için çok kıymetli konular arasında. Sevgili dostlar, coğrafya dersimizde yıllarına göre soruları ve konuları netleştirmiş olduk. Dolayısıyla çalışacağımız konular karşınızda.
SS aldıysanız sizler için ne mutlu. Bu konu yayılımlarına göre ders çalışmanızda fayda var sevgili dostum. Dediğim gibi yüzeysel dediğim konuların 2024'te çıkmama ihtimalini kesinlikle bilemiyoruz. Dolayısıyla yoğunlaşman gereken 4 konu var ve diğerlerine de vakit kalırsa derinlemesine çalışabilirsin. Ama tüm konuları çalışma planına eklemek senin için kıymetli olacak. Bakın sevgili dostlar, sadece şunu düşünmeyin. Doğal afetler evet çalıştım bitti değil. Kimi zaman nüfus ve yerleşme ile doğal afetleri birleştirip soru sorulabiliyor. Dolayısıyla ikisini de bilmek zorunda kalıyorsunuz. ÖSYM'nin sevdiği tarzlarda soru tipi bu şekilde oluyor sevgili dostlar. Dolayısıyla her şeye çalışıyoruz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça ve sağlıkla kalın. Atabey'le kalın. Eğer kafanıza takılan herhangi bir şey olursa da lütfen bizimle iletişime geçmeye çekinmeyin sevgili dostum. Yorumlardan bize ulaşabilirsin. Instagram'dan bize ulaşabilirsin. Mail yoluyla da ulaşabilirsin. Her türlü kanallarımız açık ve senden mesaj bekliyor olacağız. Hoşça kalın. Şimdiden hepinize TYT 2024'te başarılar diliyorum sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın.